Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sınava sayılı günler kala bilmemiz gereken bazı konular var arkadaşlar. Gözden kaçırmış olabiliriz. İkinci dereceden denklemler ve ikinci dereceden eşitsizlikler. Arkadaşlar dönem içerisinde biz genelde bunları işlemiyoruz. Soru gelme ihtimali biraz düşük olsa da gelme ihtimali gerçekten var. Dolayısıyla çok kısa bir videoda ikinci dereceden denklemler ve ikinci dereceden eşitsizliklerle ilgili bilmeniz gereken her şeyi size en ince detayına kadar anlatacağım arkadaşlar. Şimdi ikinci dereceden denklem nedir acaba? Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır biçimindeki denklemlerdir. Ee, bu denklemin kökleri x bir ve x iki olsun. Arkadaşlar kök demek ne demek? X'in alabileceği değerler demek, tamam mı? İki tane oluyor genelde. De bu köklere x bir, x iki dersek bu denklemin kökler toplamı yani x bir artı x iki eksi b bölü a olarak bulunur. Bunu sınavdan önce arkadaşlar alın, işinize yarayabilir. Yani e, şuradaki e, b'yi a'ya bölüyoruz, eksilisini alıyoruz. Kökler çarpımı ise kökler çarpımı yani x bir çarpı x iki ise c bölü a'dır sevgili arkadaşlar. Bakın şurada bir örnek var. Şu formülü uygulamadan, yani formülü kullanmadan bulmaya çalışacağım ilk etapta. Mesela burada e, biz normalde biliyoruz ki bunu çarpanlara ayırıyoruz. E, şurası x'e x'tir. E, şurası da eksi dörde eksi üçtür. Eksi dört, eksi üç, eksi yediyi veriyor. O zaman çarpanlara ayırırsak x eksi üç çarpı x eksi dört eşittir sıfır oluyor. Burayı sıfır yapan x değeri üçtür. E, burayı sıfır yapan x değeri dörttür. Sevgili arkadaşlar buna x bir diyoruz. Buna da x iki diyoruz. Tamam mı? Şimdi kökler toplamı üç, dört daha kaç eder? yedi. Bakın x bir artı x iki ne oldu? yedi oldu. Kökler toplamını biz yedi bulduk. Şurada yazalım. Tamam, şurada yazalım. Kökler çarpımı da üç kere dört on ikidir. Ama bunu çarpanlarına ayırmadan da biz kökler toplamını ve kökler çarpımını bulabiliyoruz. Nasıl arkadaşlar? Şuradaki formüllerle. Bakın x karenin katsayısı a ya burada. Yani burada gizli bir bir var. bir yap, yapabilirim. Ya dolayısıyla a burada ne oluyor? bir oluyor. B burada ne oluyor? X'in katsayısı dikkat ederseniz eksi yedidir. C burada nedir arkadaşlar? Sabit terim C. C de on ikidir. Dolayısıyla kökler toplamı eksi b bölü a formülüyle bulunur. Şurada da yazmışım. Yani eksi b nedir? Dikkat ederseniz eksi yedidir. A nedir? A. A da birdir. Sonucumuz yedi çıktı. Bakın biz demin de yedi bulmuştuk. Kökler çarpımı diyorsa c bölü a formülüyle gidiyoruz arkadaşlar. Yani c nedir burada dikkat ederseniz on ikidir. A nedir? X karenin katsayısı birdir. Sonucumuz on iki. Demin mantıksal olarak da yapmıştık. Hocam bunlara ne gerek var ya? Ben çarpanlara ayırarak yaparım. He, yapar mısın? Bak şimdi şöyle bir şey karşına gelse ne yapacaksın? Valla mahvolduk. O yüzden bak kökler toplamı diyorsa burada dikkat edersen A iki oluyor, B yedi oluyor, C de dört oluyor. Yani eksi B bölü A formülüyle kökler toplamını bulabiliyoruz. Eksi kök yani yedi Bölü a nedir burada? iki. Yani eksi bölü yedi ikidir bu. Bu denklemin köklerinin toplamı. Yani çarpanlarına ayırmamıza gerek yok. İkincisine bakalım. Kökler çarpımını soruyorsa c bölü a'dır sevgili arkadaşlar. C burada dörttür. Dikkat ederseniz a da ikidir. Demek ki bunun köklerinin çarpımı da ikidir diyebiliriz. Sınavdan önce bilirseniz, yani videoyu açtınız, birkaç dakikanızı verdiniz, bilirseniz karşınıza çıkabilir. Hemen pratik olarak yaparsınız sevgili arkadaşlar. Bir de ikinci dereceden eşitsizlikler var. Birçok öğrenci bunlardan korkuyor sevgili arkadaşlar. Çok basite indirgeyerek anlatacağım. Burada delta, melta bilmem ne var. Onlara girmenize gerek yok. D G S müfredatında arkadaşlar onlar yok. Gerek yok. Delta eşittir b kare eksi dört a c falan. Sadece x bir artı x iki, yani kökler toplamı, kökler çarpımı nasıl bulunuyor bilmeniz yeterli. İkinci dereceden eşitsizlikler de normalde uzun bir konudur. Ben size çok basite indirgeyerek sınavdan önce gerçekten hani işinize yarayabilecek, sınavda karşınıza çıkabilecek bütün her şeyi inceleyeceğiz burada. İkinci dereceden eşitsizlikler arkadaşlar bu sefer bu sefer burada yine ikinci dereceden bir denklem olacak. Yani eşitlik olmayacak. Küçüktür büyüktür diyecekler. Biz de buna ikinci dereceden eşitsizlik diyoruz. Peki neler bilmemiz lazım? Bilinmeyenler bir tarafa, sıfır bir tarafa. Arkadaşlar sıfır her zaman bir tarafta olacak. Bu bir. Birazdan örnek üzerinde anlatacağım. İçler dışlar çarpımını kesinlikle ve kesinlikle yapmıyoruz. Eğer yaparsak hata yaparız arkadaşlar. Sadeleştirmeyi kesinlikle ve kesinlikle sadeleştirmeyi yapmıyoruz sevgili arkadaşlar. Sadeleştirmeyi yaparsak hata yapmış oluruz. Hepsini çarpanlarına ayırıyoruz, sıfıra eşitliyoruz. Bulduğumuz değerleri sayı doğrusu üzerinde yazıyoruz. İşaretleri bulup en sağa yazıyoruz. Şimdi bu örnek üzerinde anlatacağım arkadaşlar. Bakın burada içler arası çarpımı falan yaparsanız hata yapmış olursunuz. Bu ikinci dereceden bir eşitsizliktir. Hemen çarpanlara ayırıyorsunuz arkadaşlar. Bakın x kare eksi dört. Burada iki kare farkı var. Yani bu ne demek? X eksi dört çarpı x artı dört demek. Sonra hepsini sıfıra eşitliyoruz. Yani burayı sıfır yapan x değeri nedir? dörttür. X eşittir dört. Burayı sıfır yapan x değeri nedir? X eşittir eksi dört değeridir. Peki burayı sıfır yapan x değeri nedir? X eşittir eksi üç değeridir. Hepsini sıfıra eşitliyoruz. Paydayı da sıfıra eşitliyoruz arkadaşlar. Önemli değil. Önemli olan hepsini sıfırla, sıfıra eşitleyip x'in alabileceği değerleri bulmak arkadaşlar. Şimdi daha sonra sayı doğrusu üzerinde şöyle bir tablo yapıyoruz. Bakın şöyle bir tablo yapıyoruz. Bunları küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz arkadaşlar. Bakın bulduğumuz değerleri sayı doğrusu üzerinde yaz demişim ya, küçükten büyüğe. Eksi dördü yazıyorum ilk önce. Sonra eksi üçü ve en son dördü yazıyorum. Sonra işareti belirliyoruz. İşaret nasıl belirlenir? Burada yukarıda x karenin katsayısı artıdır. Aşağıda x'in katsayısı artıdır. Artı bölü artı artıdır. Artı ile başlıyorsunuz. Artı, eksi, artı, eksi diye işaretliyoruz. Çözüm kümesini bul demiş bize. Küçük eşit sıfırlara bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Küçük eşit sıfırlar nerede? Bakın bir şurada, şurası, bir de şurası. O zaman çözüm kümesini yazarken şöyle bir küme içerisinde yazıyoruz arkadaşlar. Bu eksi sonsuza kadar gidiyor. Yani eksi sonsuzdan eksi dörde kadar. Tabi burada küçük eşit dediği için eksi dört dahil anlamında birleşim. Bir de eksi üç ile dört arası. Bakın eksi üç ile dört arası. Küçük eşit dediği için şöyle kapalı parantez yapıyoruz. Hocam anlamıyorum. Birazdan örneklerde anlayacaksın. Birazdan anlayacaksın. Ee, burada sadece küçük bir şeye dikkat etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Eksi üç paydayı sıfır yaptığı için burayı şöyle köşeli parantez değil de normal parantez yapıyoruz. İşte bu nedir? Çözüm kümesidir. Ha, D G S'de böyle bir şey gelir mi? Gelme ihtimali düşük olsa da gelme ihtimali var arkadaşlar. Mesela x'in alabileceği e, en büyük pozitif tam sayı kaçtır diye sorduğunda dört. Yani bu şekilde bulabiliyoruz. Şimdi bunu söyledikten sonra bazı örnekler çözeceğiz arkadaşlar. Burada bir örneğimiz var mesela. Ee, şöyle bir şey görürseniz, kareli mareli bir şey görürseniz büyük sıfır demiş mesela. Bu ikinci dereceden eşitsizlik oluyor. Hemen çarpanlarına ayıracaksınız arkadaşlar. Şurası mesela iki kare farkıdır. üç eksi x doğru mu? Çarpı üç artı x. O zaman burayı sıfır yapan değer x değeri nedir? X eşittir üç değeridir. Burayı sıfır yapan x değeri x eşittir eksi üç değeridir. Bu değerleri buluyoruz ve yuvarlak içine alıyoruz. Alt kısmı çarpanlarına ayıracağız. Hepsini çarpanlarına ayır demiştik. Şurası eksi altı artı bir sağlıyor. Yani çarpanlarına ayrılmış şekli şuranın e, neymiş arkadaşlar? X eksi altı çarpı x artı birmiş. Sonra şurayı sıfır yapan x değeri nedir? X eşittir altı değeridir. Şurayı sıfır yapan x değeri ne? X eşittir eksi bir değeridir. Sonra bulduğumuz bu sonuçların hepsini arkadaşlar tablo şeklinde sayı doğrusu üzerinde yazıyoruz. Tamam mı? Kaç tane kök bulduk? dört tane kök bulduğum için dört tane çizgi çektim. Ee, küçükten büyüğe doğru sıralayacağız bunları. Eksi üç, ondan sonra eksi bir, e, üç, bir de en büyüğü ne? altı. Bundan sonra işareti belirliyoruz arkadaşlar. İşaret nasıl belirlenir? Bakın dikkat edin arkadaşlar. Yukarıda en büyük derecenin e, önündeki işaret nedir? X karenin işareti eksidir değil mi? Yukarısı eksi oldu. E, aşağıda en büyük derecenin katsayısı ne? Yani x kare en büyük derece oluyor. Artı değil mi? Artı. O zaman aşağısı da artı oluyor. Eksi bölü artı eksi oldu. Eksi ile başlamanız lazım. Eksi artı, eksi artı, eksi diye işaretledim. Daha sonra büyük sıfırları aradığımız için şuradaki artılı değerleri arıyoruz arkadaşlar. Yani ne anlama geliyor? Eksi üç ile eksi bir arası. Bakın çözüm kümesini yazıyorum. Eksi üç ile eksi bir arası büyük eşit sıfır olmadığı için kapalı parantez kullanmadım. Açık parantez kullanıyoruz. Birleşim bir de üç ile altı arası. üç ile altı arasındaki tüm sayıları alıyor. Eğer burası büyük sıfır eşit sıfır olsaydı köşeli parantezleri de kullanacaktım. Şurası açık parantez. Ee, hocam peki burada ne sorabilir bize? Yani şıklarda böyle bir şey mi olur? Mesela atıyorum Bursa şıkkı şöyle bir şey mi olur? Böyle bir şey de olabilir veya bu denkleme göre x'in alabileceği tam sayı değerlerini bulunuz der. Mesela bu aralıkta hangi tam sayı var? Eksi iki var. Bu aralıkta hangi tam sayılar var? dört var, beş var değil mi? Yani x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri varmış? bir, iki, üç tane varmış. Bunları buluyoruz. Yani kısacası burada x'in değerlerini bulmakta, bulmamıza yardımcı oluyor bu tablo. O yüzden bilmemiz lazım.
Şimdi mesela sınavda şöyle bir şey karşınıza gelse ne yaparsınız? Birçok kişi içler dışlar çarpımını yapacak ve yanlış yapacak arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle içler dışlar çarpımını yapmıyoruz. Çünkü kök kaybederiz. Ha, bu durumda ne yapıyorduk? Artık oradaki açıklamayı bakın arkadaşlar. Oradaki açıklamada sıfır bir kenarda kalacak. Bu ne anlama geliyor? Şunu bu tarafa atıyorum. A eksi bir bölü A büyüktür sıfır oldu. Sonra A çarpı A, A kare eksi bir değil mi? Şurası A kare eksi bir bölü A büyük sıfır oldu. Sonra çarpanlarını ayırıyoruz. Mesela burası iki kare farkıdır. Yani A eksi bir çarpı A artı bir bölü A büyük sıfırmış. Daha sonra hepsini sıfıra eşitliyoruz. Yani burayı sıfır yapan A değeri nedir? A eşittir bir değeridir. Burayı sıfır yapan A değeri nedir? A eşittir eksi bir değeridir arkadaşlar. Burayı sıfır yapan A değeri nedir? A eşittir sıfır değeridir. Daha sonra tablomuzu oluşturuyoruz. Her, her zamanki gibi. üç tane kök bulduğum için şöyle dikey üç tane çizgi çekiyorum. En küçüğünden en büyüğüne sıralıyoruz. Eksi bir en küçük, daha sonra sıfır geliyor ve daha sonra bir geliyor. Sonra işaretimizi belirliyoruz arkadaşlar. Burada işaretimiz nedir? Bakın en büyük derece A karedir. Katsayısı yani işareti artı. Burada en büyük derece, en büyük dereceli ifade A'dır. Artı var önünde. Artı bölü artı artı ile başlamam lazım. Burada bir tanesini fazladan çizdim arkadaşlar. Onu, onu takılmayın. Artı, eksi, artı, eksi. Bakın en sağdan artı ile başladım. Artı, eksi, artı, eksi diye gittik. Daha sonra ne demiş? Büyük sıfırları arıyoruz diyor arkadaşlar. Yani büyük sıfır olmasını istiyoruz. Şu artılara bakıyoruz. Çözüm kümesini yazıyorum şimdi. O zaman çözüm kümesi eksi bir ile sıfır arası, eksi bir ile sıfır arası. Büyük eşit olmadığı için köşeli parantez kullanmıyoruz. Sadece açık parantez kullanıyoruz. Birleşim. Bir de birden nereye kadar? Sonsuza kadar değerler alıyormuş. Yani bir virgül sonsuz açık aralığı arkadaşlar. Çözüm kümesini sorabilir bize. Şıklarda çözüm kümesini sorabilir veya x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diye sorabilir arkadaşlar. En küçük tam sayı burada bir tam sayı yok bu aralıkta. Ama mesela burada tam sayılar x'in alabileceği tam, yani a'nın alabileceği tam sayılar pardon. Ee, işte iki var, üç var, dört var, beş var. En küçüğü ikiymiş falan gibi yorumlar yapabiliriz. Bir de bu tarz durumlarda çift katlı köklere dikkat ediyoruz arkadaşlar. Çift katlı kökler. Çift katlı kök ne demek? Arkadaşlar eğer üst çiftse x eşittir a çift katlıdır. Bunu bilmeniz yeterli. Gerisini bilmeyin. Çok uzun bir konu normalde. Ne demek istiyorum arkadaşlar? Eğer üst çiftse x eşittir a çift katlıdır. Örneğin x eksi ikinin karesi dediği zaman burayı sıfır yapan x eşittir iki değeri ya, iki çifttir diyeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Bu bir, bu bir. Biraz sabredin arkadaşlar, çok güzel anlayacaksınız. Bu bir. Bir de eğer iki tane aynı kökü buluyorsak, örneğin bu ifadeye baktığınız zaman burayı sıfıra eşitlersek x eşittir üç bulunur. Burayı sıfıra eşitlersek x eşittir eksi dört bulunur. Burayı sıfıra eşitlersek x eşittir eksi beş bulunur. Burayı sıfıra eşitlersek x eşittir üç bulunur ya. Bakın iki tane x eşittir üç buldum. Dolayısıyla x eşittir üç çift katlı oluyor.
Ondan sonra şu örnek üzerinde anlamaya çalışalım. Çift katlı köklerde işaret değişmez. Hani burada artı eksi artı eksi yapıyorum ya. Şimdi arkadaşlar bu örnek üzerinde çok güzel anlayacağız. Burayı sıfır yapan x değeri nedir? X eşittir dört değeridir. Ama kare olduğu için, üssü çift olduğu için burası çift katlıdır diye belirtiyorum. Bu bir. Burayı sıfır yapan x değeri x eşittir yedi değeridir. Burayı sıfır yapan x değeri beştir. Burayı sıfır yapan x değeri de eksi üçtür. Bakın dört farklı kök buldum. Hemen sayı doğrumu oluşturuyorum. Sayı doğrumu oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört tane kök var. Bunları küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. Eksi üç, ondan sonra dört, sonra beş gelir ve daha sonra yedi gelir. Ondan sonra yapmamız gereken bir şey var. X eşittir dört çift ya arkadaşlar. Şöyle çift bir şey çekiyorum ki o çift olduğu anlaşılsın. İşaretimi belir-, belirliyorum. Burada arkadaşlar bakın x'in önünde artı var, x'in önünde artı var, artı kere artı artı oldu. Burada x'in önünde artı var, x'in önünde artı var, artı kere artı artı oldu. Artı bölü artı artı ile başlamam lazım demek ki. Artı, eksi, artı, artı, eksi. Bakın çift katlarda işaret değişmiyor arkadaşlar. Artı ise artı olur, eksi ise eksi olur. Çift katlıları neden belirtmek zorundayız? İşaret değişmiyor. Ee, küçük sıfırlara bak demiş. Küçük sıfırlara bak demiş. Nerede var? Bir şurada var. Bir de şurada var. O zaman eksi sonsuzdan, eksi sonsuzdan eksi üçe kadar değerler. Peki nereden anladım küçük sıfırlara bakıyoruz? Arkadaşlar küçük sıfır demiş. Sorunun ana gövde, ana gövdeye bakıyorsunuz. Ana soruya bakıyorsunuz. Küçük sıfır dediği için biz eksileri araştırıyoruz, tamam mı? Ee, birleşim beş ile yedi arası. beş ile yedi arası. Eğer burada küçük eşit olsaydı köşeli parantezleri de kullanacaktım. Hocam ya çok kafam karıştı. O köşeli parantez işareti belirleme. Çok kafaya takma. Çok kafaya takma. Sınava az kaldı. Al yani bir şeyler al kendine, ne kaparsan ha. Ne kaparsan. Senin iyiliğini istiyorum. Sınavdan önce bunları bil. Karşına çıkarsa başına bela olacak. Şimdi bir iki örnek daha çözelim. Şu iki örneği de çözelim arkadaşlar. Çok güzel anlayacağız. Şimdi burayı sıfır yapan x değeri nedir? X eşittir eksi üç değeridir. Burayı sıfır yapan x değeri x eşittir ikidir. Burayı sıfır yapan x değeri x eşittir kaçtır? sıfırdır. Ama arkadaşlar x burada iki, burayı sıfır yapıyor ama aynı zamanda çift katlıdır. Çünkü üs çift. E burayı sıfır yapan x değeri x eşittir sıfır diye kare olduğu için bu da çift olacak. Hemen tablomu oluşturuyorum. Bakın tablomu oluşturuyorum. Küçükten büyüğe doğru belirtelim. Eksi üç, sıfır, iki. Küçükten büyüğe doğru yazdım. Ondan sonra işareti belirlemek. Öğrencilerin en çok zorlandığı yer arkadaşlar. İşareti belirlerken bakın şurada x'in burada çarpma var ya. X karenin katsayısı nedir? Onu araştıracağız. Ya da x küpün en büyük dereceli. Fark etmez bakın. Burada şunu dağıtırsak x'in katsayısı eksi olacak mı? Şurada bir eksi olacak. Çarpı. Arkadaşlar burada x'in katsayısı eksi, pardon katsayısı derken x'in önündeki işaret eksidir. Eksidir ama kare olduğu için eksinin karesi artı olur. Eksi kere artı yukarısı eksi oldu. X kere artı yukarısı eksi oldu. E aşağısı zaten x karenin önünde artı var. Artı böyle eksi eksi. Demek ki eksiyle başlamam lazım. Ne demek istiyorum? Yani e, pardon özür diliyorum. Özür diliyorum. Burada x eşittir sıfır ve x eşittir iki çift katlıydı. Bunlar çift katlı olduğu için şöyle bir çift daha yapıyorum. Yani işaret değişmeyecek. Eksiyle başlamamız lazım.
Burada işaret değişmeyecek. Burada işaret değişmeyecek. Çünkü sıfır ile iki çift katlıydı. Sonra burası artı olacak. Çünkü eksi üç çift katlı değil. Burada işaret değişecek. Ne diyor? Büyük sıfır olmasını istiyor. Büyük sıfır olmasını istiyorsa şurayı istiyor bizden. Yani demek ki çözüm kümesi eksi sonsuzdan eksi üçe kadar tüm sayılar oluyor arkadaşlar. Eğer burada büyük eşit olsaydı buraya köşeli parantez yapacaktım. Yani x küçük eksi üç olan tüm değerler bu, burayı sağlıyormuş. Mesela x'in alabileceği bu, bu eşitsizliği sağlayan en büyük x tam sayısı kaçtır diye sorsa cevabımız yani eksi dört sağlar, eksi beş sağlar, eksi altı sağlar, tam sayı olarak en büyüğü eksi dörttür diyecektik. Ve son olarak şunu çözelim. E, şuraya hemen çarpanlarını ayıralım. X'e x, şurası eksi beşe eksi bir. E, o arkadaşlar çarpanlarını ayırırsak x eksi bir çarpı x eksi beş oluyor. E, burayı sıfır yapan x değeri nedir? X eşittir eksi üç değeridir. Burayı sıfır yapan değer x eşittir birdir. Burayı sıfır yapan değer x eşittir beştir. Ve burayı sıfır yapan değer ne? X eşittir eksi ikidir ama eksi iki çift katlıdır. Ona dikkat edeceğiz. Daha sonra tablomuzu oluşturuyoruz hemen. Şöyle tablomuzu oluşturuyoruz. Kaç tane kök bulduk? dört tane. Küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Şurası eksi üç, eksi iki, bir, beş. Ama eksi iki çift katlı. Dikkat ederseniz arkadaşlar eksi iki çift katlı. Sonra işaretimizi belirliyoruz. Burada x'in katsayısı artı, x'in karenin katsayısı artı. En büyük derece x küp gelecek ya arkadaşlar. X küpün katsayısı artı oluyor. Yani yukarısı artı. Aşağıda en büyük derece zaten x'tir. En büyük dereceli ifade. Onun önünde de artı var. Artı bölü artı artı. Artı ile başlamam lazım. Artı, eksi, artı, artı, eksi. Bakın çift katlı da yine işaret değişmedi. Küçük eşit sıfırlara bak diyor. Şurası ve burası. O zaman eksi sonsuzdan eksi üçe kadar. Tabi burada küçük eşit olduğu için kapalı parantez kullanıyorum. Sonsuz için hiçbir zaman kapalı parantez olmaz arkadaşlar. Sonsuzu bilmediğimiz için dahildir anlamına gel, yani diyemeyiz. Dahildir diyemeyiz. Birleşim bir de şu aralık, yani bir ile beş aralığı tabi küçük eşit dediği için küçük eşit dediği için bunlar da dahil. Mesela x'in alabileceği tam sayı değerleri, pozitif tam sayıları kaç tanedir? bir olur, iki olur, üç olur, dört olur, beş olur arkadaşlar. X'in bu şeyi sağlayan. Mesela x'in alabileceği negatif değerlere bakacak olursak eksi üç olur, eksi dört olur, eksi beş olur. Yani bunların, bu değerlerin hepsi eksi sonsuza kadar. Bu değerlerin hepsi bu eşitsizliği sağlıyormuş. Sevgili arkadaşlar bunları bilmiyorsanız da olur. Ama bilirseniz hani belki çıkar, bir netiniz yükselir diye bunları da sizlerle paylaştım. Hemen bu videoyu kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.